Evet arkadaşlar, şu anda yarışmamız başlamak üzere. Yarışmamızın adı en çok limonu kim içer? Şimdi en çok içerim diyen el kaldırsın bakayım. Oo Ömer. Çınar Bey siz? Oo Çınar. Şimdi yan yana alayım sizi.
Hayır hayır, ilk önce benim.
Tamam, yan yana. Ali sen de buraya geç. Geç.
Ali, Ali parmak kaldırma.
Ali geçsen oraya hadi.
Baba Ali suyunu içiyor.
Tamam, o da oynayacak ama geç hadi. Hadi.
Hadi baba oynamasın, başlayalım hemen.
Geç hadi, tamam o da geldi. Geç yarışmacılar. Evet, yarışmacı bir elini kaldırsın lütfen. Bana kendinden kısaca bahseder misin?
Ee, Ömer Asaf.
Evet.
Bugün bugün okulda günlük yaptım. Sınıf birincisiyim. Ama arkadaşım günlüğümü yırttı.
Evet, diğer yarışmacımıza geçiyoruz.
Ee, ben bu çalışırım.
Mustafa Çınar kaç yaşındasın?
Ben okula gitmiyorum.
Okula gitmiyorsun.
Artık artık taş, Yusuf'la taş makas oynadık.
Yusuf'la taş makas oynuyoruz. Evet, üçüncü yarışmacımız. İsminiz?
Baba, hadi.
Tamam, hayır hayır hayır, hayır baba yok burada, yarışmacı var.
Baba, hadi.
Tamam, otur arkadaşlar. Yarışmacı arkadaşınıza sahip çıkar mısınız lütfen?
Hadi.
Oturturum, yarışmaya başlıyoruz. Tamam, aç ağzını, senden başlıyoruz hadi. A yap. Ama kapatırsan ağzını kaybedersin yarışmayı, tamam mı? Evet.
İkinci yarışmada.
Evet, çok dayanıksız çıktı bu. <laughs> Evet, kaybetti yarışmayı. Abisi hemen müdahalede bulundu. Şimdi ikinci yarışmacı sıra. Açıyoruz. Tam aç ama öyle değil. Kaldır kafanı. Kaldır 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 yukarı. Oo. Hayır, çekerse kazanamazsın. Ben bitti deyince. Hop. Bakalım. <laughs> Oo, şampiyon.
Ben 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 ben.
Sıra gerçek liderde, açıyor ağzını. Ben bitti deyince ama. Ömer hiçbir hareket yok. Çocukta gram oynama yok. Oo, bütün limonu bitirdi neredeyse.
Bana bana da bana da bana da bana da
Şampiyon. İnanılmaz. <laughs>
bana da bana da.
Evet, sıra sende.
Kazandım, kazandım.
Hayır, kazanamadı çünkü tükürmüyor.
Ya kazandım. Ya.
Tükürmeyeceksin. Bak adam hiç tükürüyor mu?
Ya kazandım.
Aa, limon gitti.
Ya kazandım.
Evet, şimdi tamam, yarışma sonucunu açıklıyorum.
Kazandım. Baba ben de kazandım değil mi?
Evet, şimdi yarışmanın birincisi.
Baba açım açıyor.
E, e, tamam oğlum, normaldir, limon yedi yani. Yarışmanın birincisi Ömer Asaf. Alkış.
Ben de kazandım.
Yarışmanın ikincisi Mustafa Çınar. Öyle. Ve sonuncu.
Kaçma, gel buraya. Gel buraya.
Ben birinciyim.
Orada oraya atlayan sonucu işte sonunculuğunu böyle kutluyor.
Ben de şekilciyim.
Evet, şimdi Çınar bunu yiyecek bakın. Ham ham yap.
<laughs> Bunu
İçini yiyor. Oo, çocuğa bakın ne kadar güçlü. Evet sayın seyirciler. Kış aylarının vazgeçilmezi limonu ilk defa böyle birisi yerken görüyoruz.
bana madalyamı verdiler şimdi.
Evet, şimdi arkadaşım madalyasını takıyoruz. Birinci. Hemen oo, çocuğa bakın nasıl yiyor.
Ben de. Ya baba ben birinciyim.
Sen birincisi ama limon yiyemedin. Bak Çınar yiyor.
Ya baba hayır ben birinci. Ya hayır birinciyim.
O zaman
O ilk başta ağzını kapattı şöyle çekti.
sen şimdi hepsini boşalttın ağzından, olmaz.
Hayır.
O zaman gidip tekrardan boşaltacağız.
Ya hayır ben istemiyorum.
Kameraların önünde. Oo, çocuğa bak. Tekrardan bunu ispatlamalısın.
İstedim ben. İstemiyorum ben.
O zaman yarışmanın birincisi. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs>
Gel şöyle. Gel. Babanım, babam madalyayı benim üstüme taktı. Artık ben kaşındım. Çekil, çekil şuradan.
İçerdik ya.